Merhaba. Bugünkü röportajımızda halkımıza bize bir fıkra anlatır mısınız dedik. Buyurun röportajımızı hep beraber izleyelim. Bize bir fıkra anlatır mısınız?
Şimdi bir tane mazlum bir kız arkadaşımız var. Bu arkadaşımızın da birkaç tane çılgın çevresi var. Bunlarla birlikte bir parti düzenleniyor ve partiye gidiyor. Daha sonrasında kızın kolasına vodka katıyorlar. Kızın kolasına vodka katıyorlar. Kız oyna oyna oyna, kız oynamıyor. Vodkayı yavaş yavaş içtikten sonra bir süre dans ediyorlar. Allah'ım günah yazma. Tamam mı? Allah'ım günah yazma. İşte içiyor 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 abi, devam ediyor. Dans ediyor. Biraz daha hızlanıyor bu. Biraz yaz, biraz yazma. Biraz yaz, biraz yazma. Bu vuruyor abi. <laughs> Kolanın artık vodkanın dibine. İster yaz, ister yaz.
Bize ufak bir fıkra anlatır mısınız?
Tabii memnuniyetle. Temel bir gün köyün imamına gider. İmam Temel'e sorar. Temel der, imanın şartı kaç? 40 hocam der. Olmadı der. Neyse çıkar Temel. Neyse arkadaşı vardır. Arkadaşı bekliyordur. O girecektir. Arkadaşı ne oldu Temel filan der içeride. Ya hoca ne soruyor? İşte imanın şartı kaç diye sordu. Sen ne dedin? 40 dedim. Niye 40 dedin oğlum? 5 deseydin ya demiş. Ya oğlum demiş, adam 40'ı kabul etmiyor. 5'i kabul eder mi demiş.
Bana bir fıkra anlatır mısın?
Anlatırım abi. Bir gün Temel'le Dursun bir de karısı evde oturuyormuş salonda. Birden kapı çalmış, gelen çöpçüymüş. Temel kapıyı açmaya gitmiş. Kapıcı demiş, Temel abi demiş, çöp var mı demiş. O da Fadime'yi çağırmış demiş, Fadime çöp var mı? Vardır demiş. Temel de demiş, yok vardır istemez demiş. Öyle kapıcıyı göndermiş. Bu yani.
Bir fıkra anlatır mısınız?
Anlatayım kardeşim. Anlatayım mı?
Anlat.
Temel'le İdris iki iyi arkadaş. Temel'in mobileti var, İdris'in ZZR 1100 diye motosikleti var. Her sabah işe çıkıyorlar. Temel yolda tın tın giderken İdris yanına geliyor motorla. Rrrr yanından geçiyor. Hep Temel kafa sallıyor. Ulan İdris, ben sana bir gün soracağım. Tabii bir gün böyle, iki gün böyle, iki gün böyle. Boyuna İdris Temel'e dalga geçiyor, yanına gelip geçip gidiyor. Bir gün Temel parayı buluyor. Gidiyor mobile bir modifiye yaptırıyor. 1200 motor yaptırıyor mobilete. Temel'le İdris yan yana geliyorlar gene böyle. Tabii İdris yavaşlıyor, Temel'e dalga geçecek ya. Tabii Temel bir gaz veriyor. Temel mobilete uçup gidiyor. İdris de zannetmiş ki durdu, aşağı iniyor. Halbuki sen de, o da gidiyor 100 kilometreyle aşağı iniyor İdris. Paramparça olmuş hıyara. O zaman demiş ki tabii mobiletleri yanından geçince demiş herhalde bu duruyor, ben de aşağı ineyim. Meğerse o da 1200 yapmış motoru. Senin anlayacağın İdris paramparça olmuş, Temel mobileti yırtmış.
Bana bir fıkra anlatır mısın?
Anlatırım. Nasrettin Hoca yolda yürüyormuş. Bir eve tuvalete gelmiş, bir eve gitmiş. Kadına demiş ki benim büyük tuvaletim var, girebilir miyim? Gir demiş ama içeride işim var, tuvalette işim var. Balkona geçmişler. Kadın demiş ki çay kahve ne istersin? Nasrettin Hoca da demiş ki kahve isterim. Kadın kahve getirirken Nasrettin Hoca da çok sıkışmış. Aşağıdaki çocuklar da borunun altında ortada sıçan oynuyorlarmış. Nasrettin Hoca borudan aşağı sıçınca ortadaki çocuğun kafasına gelmiş. Arkadaşları da demiş ki aa ortada sıçtın demiş.
Bana bir fıkra anlatır mısınız?
Tabii. Şimdi bir gün İran'da Temel ile Dursun bir zina işi yapıyorlar. Zina suçu yapıyorlar. Sıra geliyor bunların idamına. İşte son istekleri soruluyor bunlara. İşte Dursun diyor ki işte hani beni kırmızı iple asın falan. Ondan sonra Temel de diyor ki Dursun'u vesselam kırmızı şeyle asıyorlar, iple asıyorlar. Sonrasında Temel'e soruyorlar. Temel diyor ki ben diyor bundan sonra bunu gördüğüm için diyor bir daha diyor suç falan işlemem. Yani idam işini gördüğü için daha suç falan işlemem diyor. Sonrasında Temel alıp götürüyorlar. İşte ömür boyu hapse mahkum ediyorlar. Sonra zaman sonra Temel'in yanına bir bayan atıyorlar. İşte hani gözlemliyorlar bayana bir şey yapacak mı? Temel'i öldürmeye çalışıyorlar. Ondan sonra Temel'i sürekli izleyen biri var dışarıda tabii. Temel bunun farkında ama bilmemezliğe yoruyor. Sonrasında Temel tam iş görecek. Diyor ki işte o bayana söylüyor. Diyor ki dur şu delikleri diyor kapatalım diyor. Bu amına koyduğumun Ermenileri diyor bizi izliyor diyor. Günah olmasın <laughs> diye. Öyle bir delikleri kapatıyorlar işte. Tabii yukarıdan da bir gözleme yeri var. Orayı kapatamıyor Temel. Oradan da işte çekiyorlar işte kameraya, videoya neyse. Temel'e diyorlar ki sen diyor zina suçu işledin diyorlar. Seni diyor bu defa idam edeceğiz, kurtuluşun yok. Temel de diyor zina suçu diyor ben istemedim. İdam etmek için diyor elinizde kanıt yok diyor. Ondan sonra Temel'e video izle diyorlar. Temel bakıyor ki ulan diyor burası bizim kaldığımız koğuş diyor. Kadına dönüp diyor ki amına kodumun kadını diyor. Bütün delikleri tıkadık da diyor. Bir diyor yukarıki deliği tıkamayı unutmuşuz diyor. <laughs> Bu kadar.